Tane buffon açma hakkım var. on beş tane de ücretsiz top açma hakkımız var. O zaman video başlasın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir top açılımında daha beraberiz. Abone olup like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hemen videomuza geçiyoruz. Kadromuzdan hemen çıktık. Aynı zaten kadromuz. Önceki videoda Yamal top açılımı yapmıştık. O videoda sağ üstte kart var. Onu da izleyebilirsiniz. Hemen şuradan sözleşme diyelim ve top açılımlarımıza başlayalım. iki yüz otuz tane paramız var. Bunları Buffon'a harcayacağım çünkü kaleci ihtiyacım var. yüz altı veya yüz yedi olacaktır diye düşünüyorum. Beckenbauer veya Van Bronckhorst. Bu arada yani Van Bronckhorst da şey de çok iyi olur. Beckenbauer de çok iyi olur. Gerçi Beckenbauer var ya, gerek yok. Sağda ilk önce Drogba vardı, onu açalım. Atlayalım bunu birden. Bakalım Drogba çıkacak mı? İkinci Drogba çıkacak mı? Çok önemsemiyorum bunu. Hemen geçeceğim. Ve bir yıldızlık verdi. Hemen geldik şuradan. on dört tane ücretsiz. Sizleri sıkmadan beş yüz G P boşuna harcamanın bir anlamı yok. Hemen takımım diyelim. Oyuncular diyelim. Kapasiteyi doldurmuşuz gene. Seçim görünümü, hemen şunları silelim arkadaşlar. on dört tane başladık bakalım. İyi bir şey çıktığında durduracağım. Top açılımı üzerinde çok fazla kalmak istemiyorum arkadaşlar. Asıl amacım maç yapmak sizlerle birlikte. Maçı izlemeyi çok seviyorsunuz. Ben de maç yapmayı çok seviyorum. Hollanda Ligi'nden kim geliyor? üç yıldızlı. Ronaldinho gel bir ya. Gelirse yüz dört oluyor bildiğim. üç yüz tane haktan da çok vereceğini sanmıyorum ama ligini, takımını, hiçbir şeyini bilmiyorum adamın.
Right now, lick it.
Sebastian ama Arjantin'e benziyor, bilmiyorum. Önceki videoda çok sıkıntı oldu ya. Kamera açısı olsun, her şey olsun bir sıkıntıdaydı. Bu arada Minecraft videolarını istiyor musunuz? Minecraft videosu veya Rocket League videosu veya Minecraft videosu. Bir dakika! Tam videolardan bahsederken arkası ne güzel yandı. Hadi bakalım kim geliyor? Ronaldinho olabilir mi? Ronaldinho olsun ya. Kim geliyor arkadaşlar? Ve kim geldi oğlum? Kim geldi? Anlamadım kimin geldiğini ya. Çok güzel bir kart çıktı. Ronaldinho değil ama onun yanındaki büyük ihtimal. Adamı tanıyamadım ya. Adamı tanıyamadım. Kim geliyor? Ve Nakamura. seksen ikilik kart. beş yıldızlık. iki bin altılık kartı Nakamura'nın. iki bin altıda bu kartı vermişler oyuna zamanında. Biz de şimdi çıkardık Nakamura'ya. Hoş geldin diyoruz. Adamı tanımadım gerçekten ya. Tam Rocket League ve Minecraft'tan bahsediyordum. Adam çıktı birden. Tekrardan tümünü gör diyelim bakalım kimler varmış. Gerçi ben kimlerin olduğunu bakmadım. Abi ya çok da güzel çıkmamış. Adamlara bak ya. Roberto Carlos. Abi Carlos ya. Asıl Carlos'u istiyorum ben ya. Carlos'u istiyorum ben ya abi ya. Carlos vermez misin be bize? Carlos veya Ronaldinho efsane olur, efsane. Adamı tanımamam normal. Arka formadaki fontunu da çok kötü yapmışlar. Okunmuyor. İsmi okunmuyor adamın ya. Dominik Marzuk. Marzuk. Dominik Marzuk geldi. Tamam diyoruz ve dokuz tane kalan hakkımız var. Hemen şuradan ücretsiz dedik. Bakalım kim gelecek. Hadi oğlum Ronaldinho.
Carlos. Aşağı hemen başlamak istiyorum. Nakamura'yı da geliştiririm. O da iyi olur. Onu da bir denemiş oluruz nasıl bir kart diye. Hadi oğlum, hiç taktik maktik yapmayacağım ya. Taktikle uğraşıyordum da saçma sapan taktikler oluyordu. Ama gel artık be. Ama gel artık ya. Bu arada üç yüz kart olması normal. Kaç tane? İşte iki sıra zaten şey vardı. Efsane vardı gördünüz. üç yüz tane olması normal. Ben üç tane kart var zannediyordum ya. Fabian Rieder geldi üç yıldızlık. Hemen atlıyoruz bu arada. Kaç tane kaldı? beş altı tane falan kalmış olması lazım. iki yüz otuz. Aynen altı tane kaldı. Son üç kala taktik yapmaya başlayacağım yavaş yavaş. Hadi oğlum ya. Gelmedi. Beyaz yandı. Arkası da bembeyaz yandı. Her yer beyaz yandı. Oo, bir dakika. beş yıldızlık. Trove. Abi beş yıldızlık geliyorsa bari havai fişek patlat, bilmiyorum, bir şey yap yani. Adamı bastık geçtik direkt ya. Ajax'lı değil mi? Ajax'lı adam aynen. Bastık geçtik direkt. Devam et dedik. Ve o zaman yavaş yavaş taktik şu an yapmayalım. Son üç kala dedim. Son üç kala yapayım. Videoda ekran kaydediyor değil mi? Aynen. Hiçbir sıkıntımız yok. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum ya. Gene gelmiyor, atla dedi. üç gibi aynen. Kartın tipinden anladım. Gelelim. Ronaldinho'ya tıklayalım. Rivaldo falan varmış. Ben şu an fark ediyorum ya. Arjantin'den geliyor Pedroza. Bu da iki yıldızlık gibi. iki yıldızlık geldi. Pedroza. Del Piero'm gelmiş ya. Blitzcurler Del Piero'm gelmiş. Buffon'a da bakalım. Telefon düştü pardon. Hemen o zaman ilk yüzlüğümüzü veriyoruz. Buffon için. Hadi oğlum. Buffon geliyor. Gelmiyor. Buffon gelmiyor. Arkası yanmıyor hiç. Hiç heyecanlandırmıyor da. Benfica'dan aynen Benfica'dan Zeki Amdouni geliyor. Lima geliyor Brezilya Ligi'nden. O zaman Nakamura'ya geliştirelim. Kadroya koyalım. Maçlarımıza başlayalım hemen. Immobile'yi çıkartalım. doksan dokuz ne ya? Vallahi kim çıksın bilmiyorum ki. Griezmann çıksın hadi. Messi çıkmasın ya. Ofansifte oynatalım Nakamura'yı. Diğer telefona geçip arkadaşlar maçımıza hemen bak. Oğlum diğer telefon gitti lan gene. Diğer telefonumuza geçiyoruz arkadaşlar. Maçımıza da başlıyoruz hemen. Ekranımız geldi. Santa'da Romario var. Hemen başladık Ronaldo'yla. Belli etti. Messi. Verdik pasımızı Ronaldo'ya. Hemen şöyle çektik. Maldini. Vieira. Tchouaméni. O da verdi pasını belli ettiye belli etti verdi. Sancho. Beckenbauer. Nakamura kaç. Hadi be olmadı. Ono sol bekte şimdi sol kanatta verdi. Andone. Andone ne alaka lan? Aklıma Andone geldi. <laughs> Galatasaray'daki Andone geldi aklıma. Del Piero verdi Lizarazu. O da verdi şimdi Del Piero. Hadi Del Piero. Del Piero gidiyor arkadaşlar. Şimdi baktı arkadaşlarına. Bir bomba! Kaleci! İkinci hamle gelmedi. Tchouaméni. Cruyff'a ortadan verdi şimdi Andy Cole. Sancho. Orada Lizarazu da hızlı. Del Piero. Del Piero Nakamura. Romario o da verdi Del Piero. Del Piero baktık Del Piero'yla. Ver şimdi Nakamura. Nakamura kaleci.
Kaleci kim onlarda da bir bilsem. Bas şunlara bas. Ono. Oo çok açtı ayağından topu, şimdi top bizde. Messi. Nakamura. Gene verdi. Çok geçse var ya efsane ötesi olacak ya. Efsane olacak. Hadi lan. Aldık şimdi Messi. Kaçtık. Kaçsana be oğlum be. An adam ne yapıyorsun ya? Tony ne yaptın ya Tony? Verdi şimdi Maldini'ye. Maldini dışarı gitti. Paralel gitti kaleye Maldini'den. Del Piero. Şimdi verdi Andy Cole. Cruyff. Cruyff verdi Ono'ya. Ono gitti. Ono baktı. Cruyff. Orada Tony son anda, adamsın Tony. Nakamura verdi Beckham'a. Beckham, Beckham'la gidiyoruz şimdi arkadaşlar, verdi Romario. Romario ne yaptın? Messi kafayı vurdu. Abi taktiğimize bak ya. Çıldıracağım. Hep Messi'ye kafa topu atasım geliyor. Niye anlamadım. Tony. Çok güzel. Ronaldo kaçabilirse çok güzeldi. Orada kaçamadı. Hadi top. Beckham gitti. Romario'ya. Romario verdi Del Piero. Del Piero verdi içeri doğru. De Ligt son anda engelledi. Ronaldo şaka gibi oynuyor he. Mbappe girsin. Beckham çıksın. Kante girsin. Nakamura'yı da beğenmedim ama hadi oynasın hadi tamam. Griezmann girsin, Messi'yi çıkaralım. Başka da iyiyiz ya, sıkıntı yok tamam. Belli etti gene Sancho, çok güzel bir verkaç oldu orada sağ kanatta Sancho. Sancho gidiyor, Beckenbauer karşısına aldı Sancho'yu, topu da aldı. Gene kaptırdı, aynı şekilde servisi verdi. Son anda Nakamura. Oğlum o kadar bekledim iyi pas ver diye. Ne yapıyorsun ya? Oha. Ne oldu lan da ama? Kante. Nakamura. Mbappe paslara gel ya. Ono gitti sol kanatta Ono. Ono baktı etrafına, arkadaşlarını görebilirse çok iyi olur onun için. Tony. Vur lan kafayı, Kante'me gel be. Kante'ye bak. Romario, Kante. Kante ağzını burnunu kırayım Kante. Sancho. Vicente. Vicente aldı. Tut topu tut. Topu tutacaksın sadece. Topu tutacaksın topu. Oo lan çok gittik arkaya. Azıcık daha şöyle. Oo! Bir dakika, maç başladı. Maç başladı. Tony. Griezmann. Mbappe. Romario. Romario gitti. Sancho'yu alırız biz. Adam çalım malım yapıyor lan bize. Aha alırız alırız. Harbi alırız. Vicente ne yapıyorsun Vicente? Vicente. Ağlara gitti maalesef. iki bir sıfır oluyor. Ne iki biri? bir sıfır oluyor arkadaşlar maçımız maalesef. Tüm takım önde, o yüzden kazanmaktan başka bir şey istemiyoruz. Başladık hemen. Romario. Ne yapayım şimdi? Klasik PES yani. Ben ne yapayım abi? Verdik. Nakamura. Vicente vur. Romario geldi. Mbappe kaçma. Verdi. Açtı içeri. Açacak içeri ortasını açtı. Bir kafa dışarı gitti. Romario'dan. Out'a gidiyor. Bellingham. Verdi. Romario. Romario sakin. Oha. Romario ya. Tchouaméni. Messi. Paslara gel. Çıldırmalık paslar. Kaleciyi çıkaracaktım tam. İyi ki çıkarmamışım.
Gollere bak, bak hele bak. Oy, pasa gel ama Romario lan. Lan Romario'yu mu çıkarsaymışım Ronaldo yerine? Ama Romario kaçar diye çıkarmadım adamı. Abi siz şaka mı yapıyorsunuz? Lan siz şaka mı yapıyorsunuz ya? Ben maçı çevirmeyi planlıyordum. üç sıfır kaybediyoruz şu an. Ne güzel ya. Hadi lan bir kornerden. Hadi lan. Bayia kaleci. Oha. Bayia bir daha olmadı. Oha lan Bayia ile atıyorduk lan. Oğlum ya. Yeme lan. Oha yeme. Lan adam gidiyor. Adam gidiyor. Neyse şut çekemeden maçı bitirdi. üç sıfır kaybettik. Olsun, eğlendik mi? <laughs> Bayia onu atsaydı bu arada eğlenirdim. <laughs> Bayia'nın sona çektiği şut çok güzeldi. Çok sevinirdim. Videomuz bu kadar olsun. Eğer daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.